Evet, merhaba arkadaşlar. Getirdiğim hayvanları ben diğer mallarla beraber yemi döktüm. Mallar acından da ölmüş arkadaş ya. Bakın. Halsiz, dermansız hayvanlar nasıl yemiyor? Akıllara zarar ya maşallah. Arkadaşlar bu çok önemli. Malların yem yemesi. Gözler malların açtı. Gerçekten de iyi açmış. İşte sıcağın altında hayvanı yayılıma sürersen bu hayvanlar birbirinden ayrılmıyor. Toplanıyor, hemen toplanıyor. Bakın. Maşallah yemeleri süper. Bakın. Maşallah. Ama mallar işte çok yıpranmış. Artık kaç gün oldu getireldi bilmiyorum adamın da. Mallar çok yıpranmış. Ama maşallah mallar güzel yiyor. Yemeleri iyi. Ah, yem için birbirini öldü. Bakın benim tavuklar hemen. Bunlar da önceki aldıklarım uyuzlar. Bakın tedavilerini yaptım maşallah. Hepsi kalem gibi olmaya başladı. İnanın çok aşırı fazla yem vermiyorum arkadaşlar. Şu an bu grup. Ali buradaki kuzular kaç? 700 gram yiyor mu? 700 gram civarı yiyorlarmış. Direkt ben 700 gramla başladık bakalım. 500 mü? 500'e mi yaptım bunlar geldi diye. Yani bizim Ali 500 diyor da eli deli onun. Fazla koymuştur arkadaşlar. Yemeleri çok güzel. İşte arkadaşlar şöyle malın yemeğini dökünce içinde gezeceksiniz ya. Benim en büyük haz aldığım olay şu hayvanların yem yerken izlemesi. Bayıldığım bir nokta yani. Yem yemeleri çok güzel. Ben akşam bunların yemlerini bitene kadar beklerim. Yemlerini yedikten sonra bakarım hepsi yiyor. Yemeyen var mı mesela? Varsa da hemen iğnelerini, antibiyotiğini, ağrı kesicisini, vitaminini artık ne gerekiyorsa bakarım ateşine falan. Tedavilerini yaparım. Ondan sonra çıkarım evime giderim. Yani sonuçta kendi evladınız hasta olsa bakmıyorsunuz mu? Aynısı. Bunlar da bizim evladımız gibi. Ağzı yok, dili yok. Bunların bakımını iyi yapacaksınız. Yemeleri güzel.
Gözleri açıldı hayvanların ya. Ya çok sıkıntılı hayvandı yani bunlar. Yani korktum işin aslı. Aldık. Ben dedim yemini dökerim abi. Yemde sıkıntı yoksa tamam. Çünkü niye? Malın tüyleri falan çok bozulmuş. Karınlarını çok çekilmiş. Ondan çok korktum ben işin aslı. Mallar yatıyor, kalkmıyor. Yürümüyor. Yani onlar sıkıntılı durumlar. Yani mal alırken de onlara da çok dikkat edin arkadaşlar. Yani bakın arkadaşlar. Bunlara acil ilaçlamam lazım yani. Hemen tedavilerine yarın sabahtan başlayacağım. Önce ciğerlerini destekleyeceğiz. Bunu her zaman diyorum. Önce ciğer. Hayvanlarda birinci önceliğimiz ciğer. Maşallah. Güzel yiyorlar. Arkadaşlar bu grup mesela şu morların siyah olanları. Bakın şunlar mor denilen grup. Bak, kara yakalikleri şöyle kuyruğu siyah olanlar. Bunlar morların siyahları. Bunların içinde ne var başka? Hamdani var. Ondan sonra şunlar mor kırmaları. Tövbe. Zom kırmaları. Bakın şunlar zom. Şuradaki ürünler. Bakın şunlar mor kırması. Şöyle morlar zaten. Kangal var. Kendi önceden koymuş olduğum kangallar. Bunların hepsini bir karışık besi yapacağım. Bakalım gelişimlerini de göreceğiz. Hemen hemen 2 hafta falan oynayarlar da çünkü yeme direktmen hızlı bir şekilde alıştırmadım. Hava sıcak. Çünkü diğer malı ben hızlı bir şekilde yazın yeme koydum. Yazın da yetişiyor mal işin aslı da. İşte şu an piyasa yok yani. Piyasa yokken niye boş boşuna aşırı derecede yem vereyim ki? O yüzden bunları yavaş yavaş alıştıracağım. Yemeleri de çok iyi. İşte böyle içinde geziyorum arkadaşlar. Yiyeni, yemeyeni bunları takip etmek zorundayım. İyice takip edeceğim malı. Bu hayvanlarda takip çok önemli. Yani mal yeni gelmişse ilk bir hafta 10 gün içinden çıkmayın elinizden geldiğince. Yani içinde yatın demiyorum da yani bir 3-4 saatinizi bu hayvanın içinde geçirin. Zaten mal yeme bindikten sonra düzene binerse, rahatsızlığı falan olmazsa Allah'ın izniyle zaten tek tük olur. Onda bir saat geçirseniz, yani zaman geçirseniz malın içinde yeter.
Yemini dökersiniz. Sabah yemini dökersiniz bir takip. Akşam yemini dökersiniz bir takip. Tamam. Şöyle bir 10 dakika bakarsınız. Tamam. Yani sigara kullanıyorsanız 2 sigara için işlem tamam yani. Bakın şurada hamdani var. Mor. Şu hamdani. Bakın şu zom kırması. Şu zom kırması. Yemeler çok iyi. Ben böyle izlerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maşallah malların yemesi iyi. Şimdi su içmeleri de iyiyse o da önemli. Ben de yani birçok insan bilmiyorum, belki ona bakmaz da. Ben de su çok önemli arkadaşlar. Malın su içmesi benim için birinci kriter. İyi su içen hayvan, inekte de aynı şekilde ben dikkat ederim. İnekleri biliyorsunuz tek tek leğende sularını verdiririm. Tekneye su doldur içsin yok bende. Ben de birinci kriter yem su. Özellikle suya ben çok dikkat ederim. Malın su içme oranı nasıl? Mal iyi su içecek. Şöyle gördüğünüz gibi. Yani şurayı günde en kötü bu leğenle bu tekneyi 3 kere boşaltmaları lazım. Eğer o şekilde olursa tamam. Çünkü hayvan işkembeyi açar. Fehmi o bak eline de dolaşacak. Fehmi koş oraya koş. Fehmi oraya koş. O niye ineğe ip atmış ya? Elini kestirdi değil mi? Bizim yeğen de ineğe ip atıyor. İp elini kestirmiş. İp de gitmiş. Elinizi kestirirsiniz ha. Kafasına mı takılmış? Bir şey olmaz, düşürür onu ya. Oğlum öyle oyun yapmayın ya. Hayvanların başından çekilin. Ya sen vallahi Osman sakat iş yapıyorsun ya. Vallahi işin aslı maldan korktum da. İyi.
Hayvan böyle savaşa savaşa yemeyecek. Yem dökerken zorlanacağınız. Aslında onu da çekmem lazım da onu unutmuşum yem dökerken. Artık şu finolar hep eve gidecek küçükler. Benim evde bir ahırım var küçük. 60-70 mal da orası alıyor. Oraya götüreceğim küçükleri. Çünkü bunların altında hep ezilir. Bunları telef ederiz. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar. Maşallah güzel yiyorlar. Allah esirgesin. Bunu da size paylaştım işte arkadaşlar. Aklınızda olsun bu tarz şeyler. Dikkat edin. Sonuçta hepimiz bir ekmek peşindeyiz. Allah herkese helalinden kazanç nasip etsin.